Geldik.
Aynen.
Şeyh Türbesi.
Baksana. Evet.
Gene de bir şey dolu şuraya. Bir yer var mı İzzet? Nereye çeksin?
Bulacağız bir yer bakalım.
Şu ileri bir yere al. Şu gene buradan dolduralım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ama sabır gerekiyor. Sabır buradan.
Üreten şey alıyor. Yani bizim buraya bir şey yok. Mesela geçen mesela şey oldu. Birisi kullanmalardan aldı.
Yani burada işte.
Elektrikli, Kaç orada.
Muhterem.
Sayın abi.
Ne kadarmış?
65 lira.
Alalım bir tane.
Bu tarafa da bakayım olmazsa ya.
Şunların hangisi güzel?
Ne için?
Kapıya takma.
İç kapıya mı?
Hayır, dış kapıya.
Dışarı, dışarı.
Dışarıya hikaye yapar çektiklerini severim. Ne güzel şeyler var Esra.
Tamam, bundan da olabilir. Şurada.
Elhamdülillah abi, siz de iyisiniz.
Çok şükür.
Bayramımız mübarek olsun.
Ne var ne yok abi, iyisiniz.
Şükür abi, elhamdülillah. Bir yaramazlık yok. Siz de iyisiniz.
İyi vallahi, aynı bildiğiniz gibi uğraşıyoruz işte.
Allah iyilik versin.
Nasıl gidiyor, yine devam değil mi Kastamonu TV?
Devam, evet. Vakit buldukça yapıyoruz abi.
İyi bakalım. İnşallah. Daha iyi olur. Ne diyelim.
Eyvallah.
Şeyler ne güzel ya. Değil mi?
Çok güzel ama.
Evet. Kesinlikle.
Baksana ne güzel şapkalar var. Görüyor musun? Şunu giyeyim bari bir şey. Güzel oldu mu?
Güzel.
Hayırdır görmedik ama görüşmedik.
Evet.
Nasıl?
Böyle. 4 yıl oldu.
4 yıl oldu. Şu en güzel abi. Yok, onu vermeyeceğim. Şunu vereceğim ama. Yok. Yazı hatalı.
Şey, biz ben sen fotoğraf atacağım abla şimdi olur mu diye.
O yüzden.
Tamam abla.
Seni çekiyor.
Geldi.
O zaman şeyini alacaksın. Ben bunu dedim ya.
Bunu alacağım zaten. Aynı mı?
Mesela şu var. Bir de onun bunlardan böyle alttan böyle alttan o abi.
Hayatta bak kaç tane kullanıyor. Mesela şimdi kullandığımız oklava kardeşim şu oklava. İthal çam. Hayatta dönmez. Abicim bu ithal çam. Bunu hayatta dönmez. Evde mesela şu anda şunu kullanıyoruz yani. Bu ev hakikatini kullanıyoruz.
Ayhan şu suları şeye koysana poşete. Ayhan.
Bakım olarak Evet.
Ayhan. Şuna.
Seni internetten izliyoruz.
Yengecim bu 60 lira.
Oklava.
Eyvallah, eksik olmayın abi.
Ya şiveli, hele şiveli
Oklava 50 lira.
50 lira.
konuşmak var ya acayip ya.
Evet.
Şimdi şunu al.
Eyvallah abi.
Harika.
O çok hoşuma gidiyor gerçekten.
Sağ olun ablacığım.
Hesaplayalım.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Dur bakayım Ayşe.
O şive var ya süper ya.
Hepsi beraber değil mi?
Hepsini hesapla bakayım ne yapıyor.
Biz de öyleyiz ama biz o kadar şey yapamıyoruz yani.
Bir de indirim yapalım.
Sen tam böyle 10 numara konuşuyorsun.
Fiyatlarımız Eyvallah. Siz ne işle meşgulsünüz abi?
Mobilyacıyım ben.
İmalat.
Aha, mobilya imalatçı.
İyi, nasıl? Ahşap masif falan mı yapıyorsun abi yoksa mutfak hazır, sunta medefe ne olursa?
Ne olursa. Ne olursa ahşap işi de yapar.
Kastamonu
Sunta medefe, yani sunta değil de medefe tarzı işte dolap tarzı işler de.
Eyvallah, mutfak dolabı falan iyi maşallah.
Aha, mutfak, ev.
Bereketli olsun abi. Maltepe, Zümrüt Evler.
Aha.
Eyvallah. Çok eyvallah.
Anadolu yakası.
İstanbul'dasınız abi.
Aha.
Tamam.
İstanbul'da yani burada değiliz. İşte bayramda falan geliyoruz mesela.
İyi abi öyle. Cenazede bayramda.
Bayramlarda ne yapalım? Memleketi ziyaret edelim.
Ne güzel abi.
Memleketimizi seviyoruz yani.
Öyle abi
Memleketten vazgeçemeyiz yani.
Tatil uzatmışsınız zaten abi.
Ha.
Hemen 2-3 günde dönen de oldu, uzatan da oldu böyle abi.
2-3 gün şey yaptık.
Ne kadar?
Biz geldim muhakkak takıyoruz 3-5 gün.
1500 lira geldi.
Orijinal mi?
Çek abi.
Tosya çakısı.
Bu Tosya, şu Evrengez.
Orijinal mi?
Evren bilirsiniz zaten siz
Aha.
Yapmadım.
İnebolu'yu.
Yaptın mı?
Evet.
Orijinal Tosya mı?
Orijinal Tosya.
Tamam.
Dur dur sen şöyle dur.
Ama bunlar çok efsane taş değil mi?
Abi her şeyle el yapımı o dövme çelik şeyi.
Ayhan.